Çağlar Söyüncü'den kötü haber. Avrupa devleri Ferdi Kadıoğlu'nun peşinde. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde oynanan Union Saint Gilloise karşılaşmasında sakatlık geçiren ve oyuna devam edemeyen Çağlar Söyüncü'nün M R'ı çekildi. Deneyimli savunmacının sol uyluk hamstring kas grubunda orta şiddetli yırtık tespit edildi. Trabzonspor ve Union Saint Gilloise maçlarında forma giyemeyecek olan Çağlar, sahalardan en az üç hafta uzak kalacak. Avrupa devleri Ferdi Kadıoğlu'nun peşinde. Bu sezon Süper Lig ile Konferans Ligi'nde büyük başarı elde eden Kanarya'da Ferdi Kadıoğlu için Avrupa devleri yarışa girdi. Milli futbolcuya Manchester City ile birçok takımın talip olduğu bildirildi. Sarı lacivertli kulüp ise Ferdi için minimum yirmi beş milyon euro bonservis belirledi. Fenerbahçe takımında sağ ve sol bek mevkisinde forma giyen Ferdi Kadıoğlu, yedi Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dünyaya geldi. bir yetmiş dört boyunda ve altmış sekiz kilo olan Ferdi Kadıoğlu, sağ ve sol ayağını kullanıyor. Bu sezon otuz dokuz maça çıkan milli futbolcu, bu müsabakalarda üç gol dört asist yaptı. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro.